Merhaba sevgili sekizler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Unit nine Science, bilim konusuyla ilgili M E B kazanım kavrama sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Answer the question according to the text. Tekste göre soruları cevaplayın demiş. Bakın, according to, e göre demekti. Aziz Sancar was born in Savur. Savur'da doğdu. Mardin in nineteen forty-six. Mardin'de bin dokuz yüz kırk altıda. He had four brothers. Dört erkek kardeşi and three sisters. Üç tane kız kardeşi vardı. His parents were not rich. Ailesi zengin değildi, anne ve babası. And all the children, ve bütün çocuklar, including Aziz, Aziz de dahil, including dahil olmak demektir. Helped them, onlara yardım etti. With their work, işlerinde. He worked hard to be a doctor. Çok çalıştı bir doktor olmak için. He has conducted, conducted yönetti demektir arkadaşlar. Bakın, conduct yönetmek demekti. A lot of research, birçok araştırmayı yönetti diyor. On medicine, tıp üzerine. Görüyorsunuz, he has conducted diyor. Ee, yani burada yüklemin üçüncü hali var bakın. Yani present perfect tense, has ve yüklemin üçüncü hali. Today he is a world famous scientist. Bugün o dünyanın ünlü bir bilim adamı. Who has the Nobel Prize in Chemistry? Kimyada Nobel ödülüne sahip olan kişi. What is the main idea of the text? Tekstteki ana fikir nedir diyor arkadaşlar. Birlikte bakalım. Famous scientists have Nobel Prizes. Ünlü bilim adamları Nobel ödülünü alırlar. Böyle bir ana fikir çıkaramayız. He had many brothers and sisters. Onun birçok kardeşi ve kız kardeşi vardı. Ee, bunu da geçiyoruz çocuklar. Gördüğünüz gibi ana fikir değil. Hard work brings success. Yani çok çalışmak başarıları getirir. Zaten ana fikir de budur arkadaşlar. Zorluklardan başarıya giden bir yolu anlatıyor çünkü. It was difficult to be a doctor. Doktor olmak zordu. Gerçek ana fikrimiz C şıkkıdır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sene e, science konusuyla ilgili sadece bir tek soru vardı. E, onuncu üniteden Natural Force konusuyla ilgili de sadece bir tane soru var örnek sorulardan. Birlikte devam ediyoruz. Burada fill in the blank with the appropriate word. Boşluğu uygun kelimeyle doldurun demiş. Disasters in history. Tarihteki felaketler. Disaster, felaket demekti. Date, tarih, location, yer, magnitude, büyüklük. Evet, bunu tahmin etmek hiç de zor değil arkadaşlar. Büyüklükten anlıyoruz. Earthquake diyebiliriz. Cevabımız A şıkkı olmalı. Deprem. E, magnitude sekiz nokta dört demiş. Forest fire, orman yangını. Drought, kuraklık. Flood, sel demekti. Evet arkadaşlar, burada e, science konusuyla ilgili bakın kelimelerimiz var. Air conditioner, klima, airbag, hava yastığı, aluminium foil, alüminyum folyo, sliding automatic door, e, görüyorsunuz otomatik kapı diyebiliriz. Washing machine, çamaşır makinesi, windshield wiper, windshield wiper da cam sileceği. Burada ise Natural Forces, doğal güçler konusuyla ilgili Unit on kelimeleri görüyorsunuz. Forest fire, orman yangını, earthquake, deprem, drought, kuraklık, hurricane, kasırga, landslide, burada çok küçük yazılı ama arkadaşlar düzel. Bu şekilde yazdık. Landslide, görüyorsunuz toprak kayması diyebiliriz. Avalanche, avalanche çığ, flood, sel, volcano, volkan veya volcanic eruptions diyebiliriz. Volkanik patlama.